Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sıratı geçmek ve geçirecek vesilelerle alakalı hadislere geldik. 1817. rivayetimiz Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet ediyor hadisimizi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu hadisin bir bölümü فَيُعْطِيهِمْ نُورَهُمْ عَلَى قَدْرِ أَعْمَالِهِمْ فَمِنْهُمْ مَنْ يُعْطَى نُورَهُ مِثْلَ الْجَبَلِ الْعَظِيمِ يَسْعَ بَيْنَ يَدَيْهِ وَمِنْهُمْ مَنْ يُعْطَى نُورَهُ أَصْغَرَ مِنْ ذَلِكَ وَمِنْهُمْ مَنْ يُعْطَى نُورَهُ مِثْلَ النَّخْلَةِ بِيَمِينِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ يُعْطَى نُورًا أَصْغَرَ مِنْ ذَلِكَ حَتَّى يَكُونَ آخِرَهُمْ رَجُلًا يُعْطَى نُورَهُ عَلَى إِبْهَامِ قَدَمِهِ يُضِيءُ مَرَّةً وَيُطْفِئُ مَرَّةً. Allahu Teala amellere göre onlara nurlarını verir. Kimine verilen nur büyük dağ gibidir. Nur onun önünde gider. Kiminin nuru bundan daha küçüktür. Kiminin eline hurma ağacı gibi bir nur verilir. Kimine de bundan daha küçüğü verilir. En sonuncusuna ayaklarının dibine ışık tutacak kadar olan bir nur verir. O nur bir yanar, bir söner buyuruyor aleyhisselam. فَإِذَا أَضَاءَ قَدَمَهُ قَدِمَ وَمَشَى وَإِذَا طَفِئَ قَامَ. قَالَ وَالرَّبُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى أَمَامَهُمْ حَتَّى يُمَرَّ بِهِمْ إِلَى النَّارِ فَيَبْقَى أَثَرُهُ كَحَدِّ السَّيْفِ ضَحْدَ مَزِلَّةٍ. قَالَ فَيَقُولُ مُرُّوا فَيَمُرُّونَ عَلَى قَدْرِ نُورِهِمْ مِنْهُمْ مَنْ يَمُرُّ كَطَرْفِ الْعَيْنِ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمُرُّ كَالْبَرْقِ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمُرُّ كَالسَّحَابِ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمُرُّ كَانْقِضَادِ الْكَوْكَبِ. O verilen nur bir yanar bir söner. O kişi nur verildiğinde adımını atar, söndüğünde ise durur. Yüce Allah önlerinde olur ve ateşe uğrayacak. Orada kılıcın keskin tarafı gibi bir iz bırakır ve geçiniz buyurur. Herkes nuru nispetinde geçer. Kimileri şimşek gibi göz açıp kapayacak kadar bir zamanda, kimileri bulut gibi, kimileri yıldız kayması gibi buyuruyor aleyhissalatü vesselam. وَمِنْهُمْ مَنْ يَمُرُّ كَالرِّيحِ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمُرُّ كَشَدِّ الْفَرَسِ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمُرُّ كَشَدِّ الرَّجُلِ حَتَّى يَمُرَّ الَّذِي أُعْطَى نُورَهُ عَلَى ظَهْرِ إِبْهَامِ قَدَمِهِ يَحْبُ عَلَى وَجْهِهِ وَيَدَيْهِ وَرِجْلَيْهِ تَخِرُّ يَدٌ وَتَعْلَقُ يَدٌ وَتَخِرُّ رِجْلٌ وَتَعْلَقُ رِجْلٌ وَتُصِيبُ جَوَانِبَهُ النَّارُ فَلَا يَزَالُ كَذَٰلِكَ حَتَّى يَخْلُصَ.
Kimileri rüzgar gibi, kimileri en hızlı koşan bir at gibi, kimileri de koşarak sıratı geçer gider. Nuru sadece ayak parmaklarının ucunu aydınlatan kimse ise sıratı yüzü koyun sürünerek geçmeye çalışır. Öyle ki bir eliyle kendini çekerken diğerini sürür. Bir ayağıyla sürünürken diğerini çeker. Ateş ise onu her bir taraftan kuşatmış ve dokunmaya başlamıştır. Nihayet o kimse böyle sürünerek geçer ve kurtulur. Kısaslarla alakalı rivayete geldik. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu Efendimiz Aleyhisselam'dan şunu aktarır. İzâ halasal mu'minûne minen nâr hubisu biqantaratin beynel cenneti ve'n nâr feyetekâdûne mezâlime kânet beynehum fi'd-dünya hatta izâ nuqqu ve huzzibu uzine lehum biduhulil cenne fevellezî nefsu Muhammedin biyedih la ahaduhum bimeskenihi fil cenneti edellu bimenzilihi kâne fid dünya. Kıyamet gününde müminler cehennemin üzerine kurulan Sırat Köprüsü'nden geçip kurtulduktan sonra cennetle cehennem arasında bir başka köprüde durdurulur. Burada dünyadayken aralarında meydana gelen bazı haksızlıklardan dolayı hesaplaşırlar. Birbirlerinde hakkı olanlar hesaplaşır, ödeşirler. Böylece temizlenip arındıktan sonra onların cennete girmelerine izin verilir. Muhammed Aleyhisselam'ın canı elinde olan Allah'a yemin ederim ki o müminlerin her biri cennetteki köşkünü dünyadaki evinden daha iyi bilir ve orayı kendisi bulur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.